Hello.
Herkese merhaba.
Bugün çok güzel bir açılış yapıyoruz. Enerjimiz çok yüksek. Şu an bankaya gidiyoruz. Arabamızı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün arabamızı teslim almaya gidiyoruz.
Yani gerçekten bu proses çok hızlı gerçekleşti. Biz iki gün içinde araba sahibi olduk ama ondan önce çok şey öğrendik ve başımıza bir sürü bir şeyler geldi. Bunların hepsini de ayrıntılı olarak anlatacağız.
Evet, başımızdan pek çok şey geçti. Bunları tecrübe olarak sayıyoruz.
Yani biz bunların hepsini evet tecrübe olarak sayıyoruz Mesutcan'ın dediği gibi. Biz çok şey öğrendik aslında şu bir hafta içerisinde araba alım satımı ve banka işlemleriyle ilgili. Bunları size daha da ayrıntılı olarak anlatacağız. Ama şu an odağımız arabamız.
Evet, başımızdan pek çok şey geçti. Tabii bunlar bizim için tecrübe oldu. Bizden sonra gelecekler için bir yol göstermesi anlamında bu videoyu biraz daha nitelikli ve daha detaylandırarak çekmeyi planlıyoruz. Ama öncesinde bütün süreçleri nasıl yaptığımızı anlatacağız.
Aynen öyle.
Fakat şu an için ilk önce para işlerini halledeceğiz. Daha sonrasında aracımızı teslim almaya doğru yola çıkacağız. Çünkü aracımız hazırmış.
Aynen öyle.
Birkaç plaka işlemleri için bekleyeceğiz galiba.
Hı hı. Aynen. Biz gidene kadar onlar hallolur diye tahmin ediyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Ve sonrasında da bütün bu süreci baştan sona size en sonunda anlatacağız. Şimdi ilk önce bankaya gidelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, paramızı şu an çek olarak aldık. Burada eskiden Türkiye'de de vardı ama uzun zamandır kullanılmıyor. Türkiye'de böyle bir alım satım yaptığınız zaman direkt banka hesabına para transferi yaparsınız. Burada bizden dealer çek istedi. Biz de o yüzden şimdi geldik, bankadan çek aldık ve dealer'ımıza doğru gidiyoruz. Arabamızı teslim alacağız.
Evet, buranın güzel taraflarından bir tanesi, bir şeyi ilk defa yapıyorsanız bizimki gibi genelde size yardımcı oluyorlar ve bütün detaylarına varana kadar anlatıyorlar. Yani siz ne sorarsanız sorun sıkılmadan cevap veriyorlar ya da bize denk gelenler öyleydi bilmiyoruz ama.
Ama hep mi böyle tesadüf denk gelir yani? Bir sigortacıyla görüşüyoruz ki sigortanın detaylarını çok anlatacağız size. Yani dün yarım saat, bugün yarım saat, toplam bir saat bize gerçekten olayları anlattı. E onun dışında e, bankaya geldik. Şimdi çek alıyoruz. İşte hani ilk defa aldığımızı da anlıyor doğal olarak. Şimdi bunu kaybederseniz şöyle şöyle yapmanız gerekir falan diye bayağı ayrıntılı anlatıyor. Hani kaç kişi ne kadar common bir şeydir değil mi? Ne kadar bilinen bir şeydir kaybetmek. Ama adam hani böyle bir durum olursa bile diye bunu beş dakika bize anlattı. Arkada başka müşteri bekliyor.
Evet.
Kimse de demiyor ki senin işin niye bu kadar uzun sürdü. Biz Kanada'yı seviyoruz ya.
So far so good.
<laughs>
O zaman şu an dealer'a doğru gidiyoruz. Yani arabayı alacağımız satıcıya doğru gidiyoruz.
Evet, arabamızı satın alalım.
O
Sonra devam edelim videomuza.
Evet, sonrasında devam edelim. Görüşürüz.
Evet, arabamızın hazırlanmasını bekliyoruz. Arabamızın son bakımları da yapılmış. Sadece lisans işlemleri hallediliyor şu an. Onu da halledecekler ve bize şu an teslim edecekler arabayı.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Sen heyecanlı mısın?
Ben de çok heyecanlıyım.
Arabamızı da dışarıda gördük bu arada. Temizlemişler, böyle bir yağını değiştirmişler falan. Bayağı iyi durumdaydı. Daha da heyecanlandık. <laughs>
Evet. O zaman?
O zaman alınca bir daha devam edelim.
Tamam. Evet, bu anı ölümsüzleştirelim.
Evet, arabamızı aldık.
Kanada'daki ilk arabanı aldık.
İlk arabamızı aldık. Allah'ım çok mutluyuz.
Çok mutlusun. Ne aldık? Ne aldık?
Honda Civic aldık.
Honda Civic aldık arkadaşlar. iki bin on iki model L X model. İyi. Hadi bakalım.
Ve arkadaşlar, eğer Waterloo Kitchener tarafına gelen varsa Matt Soto'yu da çok tavsiye ederiz.
Geçelim.
Çok ilgili gerçekten ve bize çok güzel bir araba buldu. Onu da şimdi söyleyelim. <laughs>
Evet, çok memnun kaldık. Şimdi o zaman bir yola çıkalım, sonra detaylarını anlatalım.
Aynen. Neden bu arabayı seçtik? Neler oldu? Neler geçti başımızdan? Bütün anlatacaklarımızı bir anlatalım size.
Evet. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, arabamızı da teslim aldık. O zaman size biraz başımızdan geçen süreçleri ben anlatayım. Sonra da Mesutcan neden bu arabayı aldığımızı, ne gibi artıları olduğunu, neye göre araba seçimi yaptığımızdan bahsetsin. Şimdi öncelikli olarak Kanada'ya geldiğimizden beri biz aslında sürekli, hatta gelmeden önce de diyebilirim, sürekli biz arabaları inceliyorduk. Ne alsak, nasıl alsak, nasıl işliyor araba alma süreçleri diye. Şimdi burada şöyle çok önemli bir konu var altını çizmemiz gereken. Araba alma süreciyle ilgili YouTube'da çok fazla video çekiliyor. Çok kişi kendi deneyimlerinden bahsediyor. Ben kimsenin deneyimi yanlıştır, yanlış bilgi veriyor falan tarzı bir şey diyemem ve demek de istemiyorum zaten. Ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Herkesin durumu kendine göre farklılık gösteriyor. Birincisi en önemli kriter burada hangi eyalete geldiğiniz. Yani şimdi Vancouver'da bir tane kanal uçaktan iner inmez gidip araba aldığını anlatıyor. Ama bu durum Ontario eyaleti için geçerli değil maalesef. Hani bu ben yanlış bilgi veriyorlar, yanlış bir şey söylüyorlar anlamında da demiyorum.
Hani bu Ontario'nun e, British Columbia eyaletiyle ya da başka eyaletlerle arasındaki fark aslında.
Eyaletler arasında fark var. İnsanların buna dikkat etmesi lazım.
Yani eyaletler arasında aynen öyle. Mesutcan'ın da dediği gibi farklar var ve buraya geldiğiniz zaman koşulların sizin eyaletinize göre farklılık gösterdiğini bilmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında e, biz peki bu araba alma sürecini nasıl gerçekleştirdik? İlk önce e, ehliyetlerimizi bir cebe attık. E, burada G, G bir, G iki diye üç farklı ehliyet çeşidi var biliyorsunuz. Ehliyet videosunda da anlattığımız gibi e, onun da linkini şuraya şuraya bırakıyoruz. Ee, biz G iki ehliyetlerimizi aldık ve artık dedik ki bizim bu araba alma işine girmemiz lazım. Burada aslında bize hep burada yaşayan e, tanıdığımız insanların da bize hep verdiği bilgiyle aslında bizim böyle sıfır faizle sıfır arama, araba alma niyetimiz vardı. Aylık oda ödemeleri gerçekten çok düşük meblağlara gelen araçlar vardı. Fakat bunlarda şöyle bir sıkıntı oldu. Bizim burada daha öğrenci vize, çalışma vizesi ve öğrenci vizemiz var. Ee, bir kalıcı oturumumuz yok. O yüzden bu uzun süreli olan, işte sıfır faiz olan durumlardan biz yararlanamadık. Öyle olunca biz aslında yola sıfır araba alalım, yüzde sıfır faizden faydalanalım diye çıkmıştık. Ama bunu gerçekleştiremedik. Bunun üzerine dedik ki biz o zaman ikinci el bir araba alalım. Ve Mesutcan zaten internetten çok bakıyordu. Bizim Waterloo'da çevremizdeki dealerları gezelim. Bu dealerları gezelim fikri çıktı ama aslında biz gittiğimiz ilk yerden arabayı da aldık. Başka bir yeri de gezmedik. Onu da neden öyle yaptınız derseniz, gittiğimiz yer Mets Auto. Benim hocamın, benim arkadaşlarımın, çoğu tanıdığımız insanın gittiği bir yer. Ee, ve gerçekten hani e, sahibi de çalışanları da gerçekten çok düzgün işlerini yapıyorlar. Auto Trader buranın işte e, sahibinden nokta com'u gibi arabaları almak için işte ilk gidip baktığınız web sitesi. Oradan işte en uygun fiyatlı araba satan dealer'ı seçilmiş. Ee, onun dışında zaten adamın hani sattığı arabalar hep kendi bildiği araçlar ve e, kendi güvendiği araçlar. Güvenmediği bir aracı zaten hiç elinde bile barındırmıyor. Ee, bunları bildiğimiz için de biz aslında ona güvenip bu aracı aldık. Şimdi o zaman Mesutcan da size bu aracı neden seçtik, neye göre seçtik ve bize ne gibi avantajları var onlardan bahsetsin biraz.
Evet arkadaşlar, o zaman peki gelelim en önemli soruya. Peki gittiniz oraya, neden bir tane Honda Civic aldınız? Bunun aslında temel olan cevaplarından bir tanesi, burada Honda'lar, özellikle de Civic'ler ve Toyota'nın da Corolla modelleri inanılmaz derecede tutuluyor. Buna aslında belki Mazda üç modelini de ekleyebiliriz. Yani kısaca Japon otomobilleri fazlasıyla tutuluyor. Bizim ülkemizde nasıl Volkswagen grubu arabalar çok fazla tutuluyorsa, mesela Passat gibi bazı modeller inanılmaz tutuyorsa, burada da Civic, Corolla ve Mazda üç için bunları söyleyebiliriz.
Neden peki bu araba? Aslında bu arabayı biz spesifik olarak seçmedik. Fakat burada ikinci el ararken biraz mesafelerin uzaklığı ve bazı prosedürlerden dolayı e, iyi bulduğunuz araba eğer içinize siniyorsa alma yoluna doğru gidebiliyorsunuz. Bizimki de aslında biraz öyle oldu. Temizliğine ve e, biraz denk gelme durumuna göre karar vermiş olduk. Peki neler bunda etkili oldu? Ben onları anlatayım. Temel olarak tabii ki model yılı. Model yılı iki bin on iki. Çok yeni bir model değil ama bütçemize göre olabileceklerden en iyilerinden bir tanesiydi. Onun haricinde bütün, ilk sahibinden almış olduk. Yani ilk sahibinden bir dealer alıyor ve biz de e, o dealer'dan çok kısa bir süre içerisinde, yani başka birisine satılmadan biz almış olduk. Kullanılmadan biz almış olduk. Yani bu aracın ikinci sahibiyiz diyebiliriz aslında. E, bu en önemli etmenlerden bir tanesi. Honda'nın yetkili bayisinde bütün bakımları bu aracın yapılmış ve bunlar Kanada'da bulunan Carfax diye bir tane e, platform var. Bizdeki Tramer kaydı gibi düşünebilirsiniz. Aracın burada yalnız bakımları ve olası çalınma ya da kaza durumları da bunda detaylı bir şekilde işleniyor. Bu aracın da hepsi mevcut. E, o bakımdan biraz şanslı e, olduğumuzu söyleyebilirim. Diğer bir husus, buradaki arabaların fiyatları evet biraz ucuz fakat şuna dikkat etmekte fayda var. Araçlar alırken sadece modellerine bakarak değil de aynı zamanda e, gövde e, kalitesi, yani gövde durumlarına bakarak da alabilirsiniz. Ne demeye çalışıyorum? Burada kışın özellikle çok fazla e, tuzlama çalışmaları yolda yapıldığı için araçların alt takımları genelde çok hızlı paslanıyor. Özellikle de aracın çamurluklarının iç tarafları, davlumbaz tarafları çok hızlı paslanıyor. O yüzden bir numaralı bizim baktığımız şey aslında aracın herhangi bir yerinde bir pasın olmamasıydı. Bu en önemli kriterlerden bir tanesi. Ön tarafımızda benim gördüğüm sadece burada bir parlatma işlemine ihtiyaç var ama bu güneşten dolayı buradaki pek çok arabada görebileceğiniz ve basit bir işlem olduğu için biz buna direkt takılmadık. E, donanım olarak herhangi bir sunroofumuz ve vesairemiz bir şeyimiz yok. Fakat dediğim gibi araç o yıllarda çift renk olarak geliyormuş. İç döşemesi koyu kahverengi ve açık bej diyebiliriz sanırım bu kombinasyona. Bu şekilde. Ee, içi temiz, içi, içi dediğim gibi paspasları, işte e, eşikleri olabildiğince temiz bir arabaydı. Tabii hiçbir kazasının olmaması demek de aslında bir, bir yerde bir güvence diye söyleyebilirim. Onun haricinde arka koltukları, ön koltukları hepsi iyi durumda. Kapılarında çalışmayan ya da herhangi bir yerinde çalışmayan hiçbir aksam yoktu. O yüzden direkt olarak bunun test sürüşünü yapıp bir karar vermek istedik. Aynı şekilde arka tarafında da herhangi bir sıkıntısı yer almıyordu. Burada dikkatinizi çekecektir. Türkiye'deki bulunan bu Civic kasalarında şurada bir tane ilave parça oluyor ve Civic amblemi yanlış hatırlamıyorsam ya burada ya da burada yer alıyor. Fakat e, Amerika kıtasındaki bu F B iki diye geçiyor kasa kodu. Sanıyorum Türkiye'dekiler F B yedi olarak geçen kasa koduna sahipler. E, onlardan ufak tefek farklılıkları oluyor tampon anlamında.
Gördüğünüz gibi herhangi bir park sensörü yok. Çünkü buradaki sıfır arabalarda dahi neredeyse bu yer almıyor. Çünkü genelde burada, e, geri görüş kamerası kullanıyorlar. Bu aracımızda mevcut değil ama yakın zamanda ben taktırmayı düşünüyorum. Onun haricinde bir tane gördüğünüz gibi, e, herhangi bir alüm-, alüminyum alaşım jantımız yok. Fakat, e, bunları kışlık olarak çevirip önümüzdeki yaza doğru da bunlara alüminyum alaşım yine kendi Honda'nın, e, bir jant takımını almayı düşünüyoruz. Fakat burada yaz kış, e, çok fazla, e, değişim yapıldığından dolayı çift set olması bizim için de avantaj olacak. Yani üzerinde olsa dahi biz yine bir set daha alacaktık. O yüzden bizim karar vermemizde etkili bir rol oynamadı. Ee, onun haricinde söyleyebileceğim en önemli özelliklerinden bir tanesi kışın, e, uzaktan aracı çalıştırabiliyorsunuz ve on beş dakika boyunca araç, e, siz binene kadar çalışmış oluyor ve ısınmış oluyor. Motor devri daimi gerçekleştirmiş oluyor. Bu da bu kıta için, özellikle Kanada için bence çok çok önemli bir durum. Bugün günlük güneşlik, çok güzel bir havadayız ama bir de buranın kışı var tabii ki. O kış için de bence önemli donanımlardan bir tanesi. Kısaca basit, öz ama bizim işimizi görecek. İlk sahibinden bakımları yapılmış, kaydı kuydu tamam, kazasız olan bir araba olduğu için tercih ettik diyebiliriz.
Peki bu arabayı ne kadar aldık?
Evet, geldik güzel soruya. Bu arabayı liste fiyatlarına göre baktığınız zaman aslında ilk başta bir araştırma yapıyorsunuz. Tabii ki bizdeki malum site, yani sahibinden nokta com gibi, e, burada da var olan bir site var. Bersu'nun bahsettiği autotrader nokta c a. E, burada bu siteden herhangi bir, yani modelini girdiğiniz zaman aracın kilometre ortalaması, aynı zamanda aracın fiyatı, bütün şeyleri, e, kıstasları size sunuyor. Ve siz de az buçuk aracın hangi fiyat bandında size uygun satılıp satılmadığını aslında oradan kontrol edebilme şansınız var. Bu aracı biz vergisiz haliyle yedi bin üç yüz Kanada dolarına aldık. Burada sa-, Ontario eyaletinde bulunduğumuz için yüzde on üç satış, yani hükümetin aldığı, Ontario hükümetinin aldığı yüzde on üçlük bir satış vergisi var. Bu ve plaka masrafları ve bakım masrafları eklenince toplamda bizim vermiş olduğumuz net miktar bizden çıkan sekiz bin dört yüz yirmi beş Kanada dolarına biz bu arabaya sahip olmuş olduk. Evet, biraz da arabanın içerisinde sohbetimize devam edelim. Peki bu aracı alırken geçtiğimiz süreçler ve önemli dikkat etmemiz gereken hususlar neler?
Hı hı.
Kısaca değinmek istediğim başka noktalarda var mı?
Evet, şimdi arabayı alırken dediğimiz gibi biz bir dealer'dan aldığımız için aslında çoğu işlemi biz yapmadık. Dealer bizim yerimize yaptı. Ama eğer siz biriyle mesela bir üçüncü bir şahıstan araba alacaksanız o zaman arabayı aldığınız zaman hemen bir safety belgesi almanız gerekiyor. Bu safety belgesini alabilmek için de herhangi bir aslında arabanın servis bakımını yapan herhangi bir otomobil servisinden aslında gidip bu belgeyi alabiliyorsunuz. Arabayı götürüyorsunuz. Diyor ki ben bunu safety alabilmek için, işte bu safety için bazı e, maddeler var. Onların elinde bir list var. Onlara check atıyorlar. Bunu ben bu arabaya safety verebilmek için işte bin beş yüz dolar, iki bin dolar, iki bin beş yüz dolar, e, bir ücret alacağım. Ben bütün onları halledeceğim. Sana safety belgesini vereceğim diyor. Bu çok önemli bir nokta. Şimdi giriyorsunuz web sitesine, autotrader nokta c a'ya giriyorsunuz. Ee, bir araba görüyorsunuz. Arabanın altına diyor ki ben bunu as is olarak satıyorum. Yani ne demek? Olduğu gibi. Aslında bizim Türkiye'de de böyle. Ama bu as is olarak aldığınız arabayı götürüyorsunuz servise. Diyor ki ben buna iki bin dolar masraf yapacağım safety verebilmek için. Bunu yaptırmak zorundasınız. Burası çok önemli bir nokta. Ee, mesela e, üçüncü bir şahıstan arabayı aldığınızda da arabayı kendi üzerinize geçirmek için satış yapıldıktan sonra bu Mesutcan'ın bahsettiği satış vergisini ödemek için de e, Service Ontario'ya gidiyorsunuz ve orada bir de vergisini ödüyorsunuz arabanın. E, bu vergi ödeme sisteminde de çok farklılıklar var. Mesela arabayı siz yedi bin üç yüz dolara aldınız ama diyor ki bu arabanın değeri yedi bin dokuz yüz dolar. O zaman vergiyi onun üzerinden de yapabiliyor. Öyle durumlar da olabiliyor. Ee, ama bizim gittiğimiz, e, bu dealer, o da o konuda da çok şanslıydık. O arabayı en minimumdan gösterip o şekilde, e, bizim vergimizi, e, işleme soktu. Bunun dışında bir de, e, plaka ve lisans ücreti var. E, bu lisans ücreti, plaka ücreti dediğimiz olaylarda da şöyle bir durum var. Arabanın plakasına bir pul basıyorlar. Bunu senelik olarak basıyorlar. Sizin doğum gününüz hangi tarihteyse, hangi aydaysa o aydan o aya senelik olarak alabiliyorsunuz. Ee, bu durumda da işte atıyorum doğum gününüz işte Haziran ayındaysa Haziran iki bin yirmi ikiye kadar pulunuz var. Zamanı dolduğu zaman Mayıs ayında sizi çağırıyorlar ve diyorlar ki, e, bunu yeniletmen lazım. Gidiyorsunuz, işte yüz yirmi yüz yirmi beş dolar gibi bir ücreti var. Ücretin karşılığında yeniden pul alıp onu da plakanıza yapıştırıyorsunuz. O yüzden ikinci el araba alırken gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. Aldığınız yer, e, aldığınız şekil, yani nereden alıyorsunuz ve nasıl alıyorsunuz? Aslında bunlar çok önemli kriterler. Ama daha sonrasında mesela bizim Türkiye'deki gibi bir muayene gibi bir durum yok. Arabayı satana kadar biz bu arabanın bir daha bir safety'sini yaptırmamıza gerek yok. Sattığımız zaman da zaten safety yine biz yaptırmayacağız. Alan kişi yaptıracak. Biz sadece arabamızı, e, yıllık işte dönemlik bakımlarına götüreceğiz. Bunun dışında da istediğimiz gibi kullanacağız, gezeceğiz, tozacağız.
Peki herkesin merak ettiği bir konu var. Tabii ki buraya gelince hepimizin malumu. Geçici işler. Ee, bunlarda da en popüler olanları Uber, Uber Eats, DoorDash, Skip the Dishes gibi böyle delivery ya da taşımacılık ya da direkt insan taşımacılığı olan işler. Ee, bunları yapmak için ne tür arabalara ihtiyacımız var? Bizim arabamızda neler yapabiliriz?
Evet, evet, çok güzel bir soru. Çok da dikkat edilmesi gereken bir konu. Eğer siz arabanızla Uber yapmayı planlıyorsanız. Birincisi, Uber'ı Ontario'da G sınıfı ehliyeti olmadan yapamıyorsunuz. Ama eğer sizin G ehliyetiniz varsa tamamdır. O zaman Ontario'da bir Uber yapabilirsiniz. İnsan taşımacılığı olan Uber'den bahsediyorum bu arada. Bunu yapabilirsiniz. Peki onun için e, arabanızda ne gibi kriterler var? Arabanızın dört kapılı olması lazım. on yaşından küçük olması lazım. Herhangi bir commercial bir insana bağlı olmaması, bir şirkete bağlı olmaması lazım. Ve insurance'ının da, yani sigortasının da mutlaka e, bir tane firma var, sigorta firması. Biz de ondan yaptırdık sigortamızı. Intact diye bir firma. Ondan yapılması lazım. Sadece onun Uber yapmaya izni var. Onun dışındaki sigortalar Uber yaptığınız zaman sizin arabanızda olabilecek hasarları kabul etmiyorlar karşılamayı. Ee, peki ben Uber yapmayacağım. Yani insan taşımacılığı değil ama bunun yemek taşımacılığı olan Uber Eats'i yapacağım diyorsanız Uber Eats'te de maalesef G ehliyetine ihtiyacınız var. G iki ile Uber Eats yapamıyorsunuz. Ee, Uber Eats için ama arabanızın yaşının yirmi yaşından küçük olması gerekiyor. Burada on sene değil yirmi sene gibi bir süre e, uzaması oluyor. Onun dışında e, arabanızın yine sedan olmasına, dört kapılı olmasına dikkat ediyor Uber. E, bunun dışında eğer Skip the Dishes ya da DoorDash yapmayı planlıyorsanız bunları G iki ehliyetiyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunlar da arabanızın yine e, bunda çok emin değilim. Mesela DoorDash arabayla ilgili hiçbir bilgi sormuyor size. Arabanız istiyorsanız otuz yaşında olsun, kırk yaşında olsun, bununla ilgili hiçbir bilgi sormuyor. Skip the Dishes konusunda çok emin değilim. Onunla o kadar hakim değiliz. Sadece G iki ehliyetiyle yapılabildiğini biliyorum. Ama en çok merak edilen konu Uber olduğu için Uber ile ilgili en önemli nokta arabanın yaşının ondan küçük olması ve G ehliyetine ihtiyaç olması. Ee, zaten ehliyet videosunda da G ehliyetine nasıl direkt geçilebilir ya da nasıl yollardan gitmek daha mantıklı, bunları da anlattık. Onu da tekrar buraya bırakıyorum. Onu da izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bizim araba alma sürecimiz bu şekilde gerçekleşti. Vallahi çok güzel Honda'landık. Bundan sonra artık o yol bizim, bu yol bizim. Gezeceğiz diye tahmin ediyoruz. Ne diyorsun?
Ben de diyorum ki o zaman Honda.
Hayat Honda.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hoşçakalın. Goodbye, goodbye.
Üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, arabamıza nazar değdi. Bir indik ki arabadan buraya bir çivi girmiş. Şimdi tekrar aldığımız yere geldik. Burası zaten aynı zamanda bir servis. Burada şimdi çıkartmalarını isteyeceğiz. Ya aslında bir tamir kitiyle falan belki yapabiliriz diye düşünmüştük ama yani böyle çok yandan girmiş. Çok da emin olamadık. Vallahi arabamıza nazar değdi.
Nasıl gördün?
Vallahi enteresan. Arabadan inerken gördüm. Olmaz dersin ama olacağı varmış yani artık. Biraz daha yandan olsa zaten hiç görünmeyecekmiş. Ama
Olsun, nazar değdi diyelim. Böyle olsun diyelim.
nazar oldu.
Evet arkadaşlar, arabamıza bir lastik sıkışmış belli ki.
Evet. Tam diklemesine girseydi onarılabilir bir durumdaymış ama tam yandan girdiği için özellikle otoban sürüşlerinde patlayabilir dedi.
Risk.
Risk olabilir dedi servisçimiz. O yüzden bunu yenisiyle değiştirmek zorundayız.
Olsun. Lastik de yavaş yavaş iniyor. Nazar da böyle çıktı diyelim. En azından fark ettik. Evet arkadaşlar, bir de yandan girdiği için arabaya dedi ki bu teker değişecek. O yüzden bunu değiştirdi sağ olsun bize. Yeni teker aldık. Diğerleri aynı kalıyor. Bu arada ne kadar verdiğimizi de merak ediyorsanız biz bir tekere elli dolar verdik. Onu da söyleyelim. O zaman sonraki videolarda görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.